Ölüm olayları bitsin.
Yılların kanayan yarası.
İlklerin Antalya'sında birlikte şiddeti önleyebilmenin mücadelesini vereceğiz.
Kadınlara yönelik her geçen gün karşılaştığımız dramatik şiddet olayları gerekli önlemler alınmadığı sürece maalesef yaşanmaya devam edecektir. Hal böyleyken hak, hukuk, adalet peşinde olan, insan haklarından, eşitlikten ve özgürlükten taviz vermeyen biz Millet İttifakı'nın yerel yönetimleri olarak elbette ki bu duruma kayıtsız kalamazdık. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on dokuz yılında Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu ile kadına yönelik şiddetle mücadeleyi hedefleyen Aile İçi Şiddet Acil Yardım Hattı Protokolünü imzalayan ilk belediye olmanın gururunu yaşıyoruz. Belediyemizin kadınların sosyal alandaki varlığının arttırılması ve desteklenmesi amacıyla hazırladığı Yerel Eşitlik Eylem Planı'nı sekiz Mart iki bin yirmi üç Dünya Kadınlar Günü'ne kadar bitirmiş olacağız. Kadın ve Aile Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nü bu ay içerisinde kuruyor olmamızın da müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Unutulmamalıdır ki şiddet sadece fiziksel değildir. Bağırmak, korkutmak, küfür etmek, küçük düşürmek de psikolojik şiddettir. Biz şiddeti, baskıyı, kini, nefreti, öfkeyi ötekileştirmeyi, cinsiyet ayrımcılığını reddediyoruz. Biz biliyoruz ki dünyayı güzellik kurtaracak, sevmekle başlayacak her şey. Çünkü biz biliyoruz ki İstanbul Sözleşmesi yaşatacak. Çünkü biz biliyoruz ki az kaldı geliyor gelmekte olan.
Dileriz ki bu konuda gerçekten bir gün bu şiddet, cinayet ve kadına ölüm olayları bitsin ve bu konunun siyaset üstü, partiler üstü ele alınması bir gün inşallah gerçekleşir diye düşünüyorum.
Kadına karşı şiddetle mücadele yılların konusu, maalesef Türkiye'nin çözülemeyen bir sorunu.
Mücadele kazandırır ama mücadeleyle birlikte dayanışmaya ihtiyacımız var. Dayanışma güçlendirir, güçlenirsek kazanırız.
Adana gibi bir yerde, Türkiye'de şiddette üçüncü sırada olan bir ilde bu protokolün çok kıymetli olduğunu ve bizi güçlendireceğini düşünüyorum.
Kadın erkek eşitliğinin sağlandığı dünya diliyorum.
Eşitliğin eşitsizliğe dönüştüğü ve kadın cinayetlerine geldiği bir süreci yaşıyoruz. Tam da bu o, önleyici politikaların uygulanmadığı süreçte C yüz doksan İLO Sözleşmesi'ni imzalamaya hazır ilk belediye Antalya Belediyesi.
Antalya için çalışıyoruz.